Yapay zeka ve hukuk ilişkisi, hukuk sistemlerinin yapay zeka teknolojisiyle uyumlu hale getirilmesi ve hukuki sorunların çözülmesi için önemlidir. Bu noktada yapay zeka uygulamalarının hukuki düzenlemelere tabi olması ve belirli standartlarla uyumlu olması gerekmektedir. Yapay zeka uygulamalarının hukuki düzenlemelerle ilgili birçok sorunsalı içerisinde barındırması, bu alanda çalışan uzmanların ve hukukçuların dikkatini çekmektedir. Hukuk sistemleri, yapay zeka teknolojisinin etkisi altında ortaya çıkan yeni sorunları çözebilmek ve mevcut yasal çerçeveyi güncellemek için adımlar atmaktadır. Bununla birlikte yapay zeka ve hukuk ilişkisindeki bir diğer önemli konu, etik ve adalet ilkeleridir. Yapay zeka uygulamaları, insan toplumunda çeşitli etik sorunları gündeme getirebilir. Örneğin, yapay zeka sistemlerinin insanların özel yaşamına müdahale etmesi, insanların haklarını ihlal etmesi veya ayrımcılığa neden olması gibi durumlar tartışmalara yol açabilir. Bu nedenle, yapay zeka uygulamalarının etik standartlara uygun olması ve adalet ilkelerine göre işlemesi için hukuki düzenlemelerin yapılması önemlidir. Yapay zeka uygulamalarının hukuki düzenlemeleri aynı zamanda ceza hukuku ve sorumluluk konularını da içermektedir. Yapay zeka sistemleri, özel veya kamusal alanlarda zarara neden olabilecek potansiyele sahip olduğundan, hukuki sorumluluğun net bir şekilde tanımlanması gerekmektedir. Bu noktada yapay zeka uygulamalarının hukuki sorumluluğu, tasarım sürecinden başlayarak kullanım ve sonuçlarını kapsayacak şekilde düzenlenmelidir. Yapay zeka ve hukuk ilişkisi, ayrıca fikri mülkiyet ve telif hakları gibi konuları da içermektedir. Yapay zeka uygulamaları, yaratıcı ve yenilikçi çıktılar üretebilir ve bu çıktıların kimin mülkiyetinde olduğu konusunda hukuki tartışmalara neden olabilir. Örneğin, bir yapay zeka sistemi tarafından üretilen bir eserin telif hakları kimin tarafından talep edileceği veya bir yapay zeka algoritmasının fikri mülkiyet haklarına sahip olup olmadığı gibi konular hukuki düzenlemelerle ele alınmalıdır. Yapay zeka ve hukuk ilişkisi, hukuk sisteminin yapay zeka teknolojisinin hızla gelişen ve yaygınlaşan alanlarına uyum sağlamasını gerektirir. Bu uyum, mevcut yasal çerçevenin gözden geçirilmesi, yeni hukuki düzenlemelerin yapılması ve etik standartların belirlenmesiyle sağlanabilir. Özerk araçlar, yapay zeka destekli özerk araçlar, trafik güvenliği ve hukuki sorumluluk açısından önemli bir konudur. Bir özerk aracın karıştığı bir kaza durumunda, sorumluluk kimin olacağı belirsiz olabilir. Bu nedenle, yapay zeka destekli araçların hukuki sorumlulukları ve sigorta düzenlemeleri gibi konular hukuk sistemleri tarafından ele alınmalıdır. Veri mahremiyeti, yapay zeka uygulamaları genellikle büyük miktarda veri kullanır. Bu veriler genellikle kişisel ve hassas bilgiler içerebilir. Veri mahremiyeti ve kişisel gizlilik konuları, yapay zeka uygulamalarının hukuki düzenlemelerine dahildir.
Veri koruma yasaları ve kullanıcı izni gibi konular, yapay zeka sistemlerinin veri kullanımı ve işleme süreçlerini düzenler. Adalet ve ayrımcılık, yapay zeka sistemlerinin karar verme süreçleri adalet ve ayrımcılık konularını gündeme getirebilir. Örneğin, işe alım süreçlerinde kullanılan yapay zeka sistemleri, cinsiyet veya ırk gibi öz niteliklere dayalı olarak ayrımcılık yapabilir. Bu durumda hukuki düzenlemeler ve etik standartlar, yapay zeka sistemlerinin adaletli ve ayrımcılık yapmayan kararlar vermesini sağlamak için önemlidir. Fikri mülkiyet, yapay zeka sistemleri, yaratıcı veya yenilikçi çıktılar üretebilir. Örneğin, bir yapay zeka tarafından oluşturulan bir şarkı veya bir resim telif haklarına tabi olabilir. Bu durumda fikri mülkiyet hakları ve telif hakları konuları hukuki düzenlemelerle ele alınmalıdır. Kimin bu tür eserler üzerinde mülkiyet haklarına sahip olduğu ve bu hakların nasıl korunacağı gibi sorular hukuki açıdan önem taşır. Hukuk sisteminde yapay zeka kullanımı, hukuk sistemi içerisinde yapay zeka uygulamalarının kullanımı, hukuki süreçlerin hızlandırılması ve verimliliğin artırılması açısından büyük potansiyel taşır. Örneğin, mahkeme sistemlerinde yapay zeka destekli yazılımlar, hukuk araştırmalarında veya davaların takibinde kullanılabilir. Bu tür kullanımların hukuki düzenlemelerle uyumlu olması ve hukukun temel prensiplerini koruması önemlidir. Bu örnekler, yapay zeka ve hukuk arasındaki ilişkinin karmaşıklığını ve çeşitliliğini göstermektedir. Yapay zeka uygulamalarının hukuki düzenlemeleri ve sorumlulukları, hukuk sistemleri ve düzenleyici kurumlar tarafından dikkatle ele alınmalıdır. Bu sayede yapay zeka teknolojisinin toplum üzerinde olumlu bir etki yaratması ve hukuki sorunların önlenmesi sağlanabilir. Yapay zeka ve hukuk arasındaki ilişki, yapay zeka uygulamalarının hukuki düzenlemelerini ve sorumluluklarını kapsayan geniş bir alanı içermektedir. Bu alanda yapılan araştırmalar ve çalışmalar, insanların yapay zekanın hukuki boyutunu ayrıntılı bir şekilde öğrenmelerini sağlayacak bilgi kaynakları sunmaktadır. Hukuk sistemleri, yapay zeka teknolojisinin etkisini göz önünde bulundurarak adımlar atmaktadır ve bu süreçte yapay zeka uygulamalarının hukuki düzenlemeler ve sorumluluklar konusunda dikkate değer bir gelişme kaydedilmiştir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.